Ee, Sayın Başkanım ve değerli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu saatte burada olduğunuz için ayrıca teşekkür ederim. E, akılcı ilaç kullanımından bahsedeceğim çok kısa. Kesinlikle yarım saat konuşmayı düşünmüyorum, o yüzden <laughs> korkmayın. E, ilaç nedir? İlaç eczanede doktor reçetesiyle satılan ve eczacı tarafından sunulan ve bir hastalığın teşhisini, iyileştirilmesini veya belirtilerin azaltılmasını sağlayan e, veya hastalıktan korumayı mümkün kılan bir üründür. E, tüm bu uygulamalarda e, ilacın doktor kontrolünde kullanımı ön şarttır. E, bu yüzden de insan sağlığı için kullanılacak ilaçlar mutlaka Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanarak sonra kullanıma sunulur. E, ilaçların üretiminden itibaren hastaya ulaşmasında e, doktor tarafından reçetelenip eczacı tarafından hazırlanarak karşılanmasına, hasta tarafından kullanılmasına, varsa atıklarının kuralına uygun olarak yok edilmesine kadar her aşamada sıkı kurallara tabi tutulması gerekir. E, akılcı ilaç kullanımı tanımı ilk kez bin dokuz yüz seksen beş yılında Nairobi'de yapılan Dünya Sağlık Örgütleri toplantısında kişilerin klinik bulgularına ve bireysel özelliklerine göre uygun ilaca, uygun süreye, e, uygun süre ve dozda en düşük maliyette ve kolayca ulaşabilmeleri olarak tanımlanmıştır. E, tüm dünyada yanlış, gereksiz, etkisiz ve yüksek maliyetli ilaç kullanımı hastalık ve ölüm oranlarında artış olmasına, ilaçların yan etki riskinin artmasına, kaynakların yanlış tüketilmesi sonucunda temel ilaçlara bile ulaşılabilirliğin azalmasına, acil ve temel ilaçlara karşı gelişebilecek dirence dayalı olarak tedavinin ekonomik ve sosyal maliyetinin artması gibi sorunlara yol açabilir. Bu bağlamda da dünyada akılcı ilaç kullanımı çalışmaları başlatılmıştır. Akılcı ilaç kullanımının sağlanması konusunda farkındalığın oluşturulması ve toplum bilincinin artırılmasında hekim, eczacı, hemşire ve yardımcı sağlık personelleri, hasta, hasta yakını, üretici, düzenleyici otorite, meslek örgütleri ve medya akademi gibi diğer kuruluşlar görevlidir. Uygun olmayan ilaç kullanım şekilleri, çoklu ilaç kullanımı, ilaçların gereksiz ve aşırı kullanımı, klinik rehberlere uyumsuz tedavi seçimi, piyasaya yeni çıkan ilaçların uygunsuz tercihi, ilaç kullanımında özensiz davranılması, uygunsuz kişisel tedavilere başvurulması, gereksiz yere antibiyotik tüketimi, gereksiz yere enjeksiyon önerilmesi, gereksiz uygun vitamin kullanımı, bilinçsiz gıda takviyesi, bitkisel ürünlerin kullanımı, ilaç, ilaç etkileşimleri ve besin ilaç etkileşimlerinin ihmal edilmesi sayılabilir. E, akılcı olmayan ilaç kullanımı hastaların tedaviye uyumunun azalmasına, ilaç etkileşimlerine, bazı ilaçlara karşı direnç gelişmesine, hastalıkların tekrarlamasına ya da uzamasına, advers olayların görülme sıklığının artmasına, tedavi maliyetlerinin de artmasına neden olur. Dünya Sağlık Örgütü'nün tahminlerine göre ilaçların yüzde ellisinden fazlası uygun olmayan şekilde reçetelenmekte, temin edilmekte veya satılmaktadır. Tüm hastaların yarısı da ilaçlarını doğru şekilde kullanmamaktadır. Ara, akılcı ilaç kullanım ilkeleri belirlenen doğru ilacın doğru miktarda, doğru uygulama yoluyla, doğru zamanlamayla, yeterli bilgilendirme yapılarak ve maliyet uygunluğu da göz önüne alınarak kullanılmasıdır. E, İdeal ilaç özgül, etkin, güvenilir, diğer ilaçlarla etkileşmeyen, tolerans ve bağımlılık yapmayan, uygulaması kolay ve e, ekonomik ulaşılabilir olmalıdır.
Akılcı ilaç kullanımı hastaya konulan doğru tanı sonrası sorunun dikkatlice tanımlandığı, tedavi amaçlarının belirlendiği, güvenilir tedavi, uygun reçete ile hastaya bilgi ve talimatların verildiği, verilen tedavinin izlendiği sistematik bir yaklaşım biçimidir. Tanı ve tedavi sürecinde akılcı ilaç seçimi öncelikle hastanın probleminin tanımlanmasının ardından hekim tarafından doğru teşhisin konulması, ilaçlı veya ilaçsız etkili güvenilir tedavinin tanımlanması, eğer ilaçla tedavi uygulanacaksa uygun ilaçların seçimi, her bir ilaç için uygun dozun ve uygulama süresinin belirlenmesi ve uygun reçetenin yazılması basamakları izlenmelidir. Bu aşamada onaylanmış güncel tanı ve tedavi kılavuzları mutlaka esas alınmalıdır. E, dikkat edilmesi gereken hususlar, kullanılmakta olan en ve son e, olan ve en son ilaçlar hastanın alerjik durumları sorgulanmalı. İlaçların nasıl, hangi dozda, hangi sıklıkta, ne kadar süre kullanılacağı ve e, hangi koşullarda saklanacağı hastaya ve hasta yakınına tam olarak anlatılmalı. Hasta ve hasta yakını ilacın olası yan etkileri, ilacın besin ve ilaç etkileşimleri konusunda bilgilendirilmelidir. İlaçlar kullanma talimatında belirtilen şekilde saklanmalı, uygun olmayan saklama koşullarında ilaçların kimyasal yapılarında bozulma olabileceği unutulmamalı. E, hamilelik ve emzirme döneminde çocuklarda, yaşlılarda, böbrek ve karaciğer yetmezliği olan hastalarda, kronik hastalığı olanlarda, ilaç alerjisi öyküsü olanlarda ilaç kullanımı konusunda daha da dikkatli olunmalıdır. İlaç dışı gıda takviyesi, bitkisel ürün gibi tedaviye yönelik diğer ürünlerin bilinçsiz kullanımından kaçınılmalı. Kesilmiş ve açılmış ambalajlar satın alınmamalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş olan ilaçlar kesinlikle tüketilmemelidir. Ülkemizde de Sağlık Bakanlığı bünyesinde akılcı ilaç kullanımı ile ilgili çalışmalar yaklaşık yirmi yıldır sürmektedir. on iki Ekim iki bin on tarihinde Bakan Oluru ile akılcı ilaç kullanımı birimi kurulmuştur. on dokuz Mart iki bin on iki tarihinde Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu bünyesinde de akılcı ilaç kullanımı, ilaç tedarik yönetimi ve tanıtım dairesi kurulmuştur. İllerde koordinasyon sağlamak için yine akılcı ilaç kullanımı il temsilcileri bulunmaktadır. Hastane hizmet kalite standartları gereğince de hastanelerde planlama yapmak ve faaliyetlerde bulunmak amacıyla akılcı ilaç kullanımı ekipleri kurulmuş. Akılcı ilaç kullanımında toplumun rolü, akılcı ilaç kullanımı ilaçlara karşı direnç gelişimini önlemek, tedavi başarısını arttırmak, tedavi sorunlarını engellemek, gereksiz iş gücü ve maliyet kaybını azaltmak gibi pek çok yönüyle bireyi, yakın çevresini ve toplumun sağlığını ilgilendirir. Bu nedenle hastalar kendi tedavi süreçlerinin bir parçası olmaya özen göstermeli ve ilaç kullanımında daha da sorumlu ve bilinçli hareket etmelidir. Okul ve ev ortamı akılcı ilaç kullanımı konusunda anahtar rol oynar. Bu nedenle yetişkinlerin akılcı ilaç kullanımı konusunda edindikleri doğru bilgileri çocukları, aile bireyleri ve diğer yakınlarıyla paylaşmaları önerilir. E, akılcı ilaç kullanımının toplumda yaygınlaşması konusunda herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmelidir. Teşekkür ederim.
Eda, gerçekten çok güzel bir e, konuşmaydı. Şimdi ben burada e, çok az kişiyiz ama çok önemli bir meslektaşımız var. Onu buraya davet edeceğim. Şenol Bey, lütfen gelir misiniz? Şimdi Şenol Hoca e, benim Kocaeli'den meslektaşım ama Sağlık Bakanlığı'ndan e, bütün icraatları çok iyi bilen ve bir önceki Kocaeli e, C E O'su e, kendisini tanıtacak. Bu akıllı ilaçla ilgili eminim söyleyeceği çok şey var. Çünkü bu işlere çok dikkat ediyorlar. Hocam siz lütfen bize bir bu konuda bir bilgi verir misiniz? Yani bakanlık adına. Hocam buyurun.
Ee, öncelikle herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, tabii mesleğimiz öncelikle ürologluk. Ee, geçmişte oldukça idari görevlerde bulunduk. Ee, bu programa böyle güzel bir sununun konulması da bence çok önemli. Ee, hakikaten e, bütün meslektaşlarımız, yani sadece ürologlar değil, diğer mesleklerde de e, polikliniklerde, çalıştığımız kliniklerde e, belki akılcı ilaç mantığıyla çok bakılamıyor olabilir. Yani bu mantığı geliştirmek için bu tip toplantılarda ve hatta e, tıp eğitiminde de e, bence buna çok e, önem verilmesi lazım, vurgulanması gerekiyor. E, ülkemize getirmiş olduğu ekonomik yükten öte e, hastalarda e, sekonder komplikasyonların gelişmesi anlamında da bu çok önemli. E, baktığımızda e, en son hatırladığım kadarıyla, e, verilere hatırladığım kadarıyla e, en çok e, kullanılan ilaçlar işte antibiyotikler, analjezikler, antidepresifler ve mide ilaçları. E, bize tıp fakültesinde verilen eğitimde e, anti-ülser ilaçların, e, örneğin o zaman işte bu proton pompa inhibitörleri daha yeni çıkmıştı. Farmakoloji hocamız bize anlattığı zaman tek doz verdiğimizde neredeyse yirmi dört saate kadar mide asidini sıfırlamaya kadar götürebilen bir ilaç. E, baktığımızda şu anda toplumda bu ilacı yıllarca hiç ara vermeden kullanan milyonlarca insan var. E, bize verilen yine bir eğitimin bir parçası da şuydu. E, midede kanser gelişimi konusunda asidin az olması, yani hipoasite olması, hatta anasite olması kanser gelişimini son derece tetikleyen bir mekanizma. Halbuki pratikte baktığımızda insanlar işte acaba işte kızarmış şunu yedi mi, bir takım zararlı maddeler yedi mi diye bakıyoruz, hani sağlıklı beslenin diyoruz ama sağlıklı ilaç alın diye bakıyor muyuz acaba? Hiç zannetmiyorum. Yani bu bakış açısı çok önemli. Ee, bu konuda hem biz hekimlerin çok bilinçli olması lazım, hastalarımızın da çok bilinçli olması lazım. Israr eden hastalara bunu anlattığım zaman anlayışla karşılıyorlar. O açıdan e, yani burada e, belli ilaçların çok yazıldığı, özellikle gastrointestinal yan etkilerinin çok fazla olan ilaçların yanında e, yazılan ilaçları, kombine ilaçları çok iyi bilmek lazım. Hastalara da güzel anlatmak lazım. Ve periyodik olarak hekimlere, özellikle de asistan arkadaşlarımıza ve öğrencilere de e, bunların doğru bilgilendirmesini, eğitimlerini vermek gerekiyor. E, ülke ekonomisine olan e, katkıları e, tartışılmaz. E, son olarak, son bir cümle olarak şunu söyleyeyim. E, biliyorsunuz e, dünyada birçok ülkede e, kronik böbrek hastaları azalıyor ama bizim ülkemizde giderek artıyor. Ve bizim benzer ülkelerde de sürekli kronik böbrek hastaları artıyor. İşte diyaliz cihazları geliştiriliyor, bir takım ilaçlar geliştiriliyor. Bir diyaliz hastasının e, devletimize olan e, maliyetini, yıllık maliyetini veya işte ömrü boyunca olan maliyetini hesaplayacak olursak, e, yani bunları sizler mutlaka benden daha iyi biliyorsunuzdur. E, inanılmaz bir maliyetlerden bahsediyoruz. Yani bu çoluğumuzun çocuğumuzun cebinden e, harcamış olduğumuz paralar anlamına geliyor. Halbuki e, ben nefrolog arkadaşlarla konuştuğumda en çok ne sebep oluyor buna dediğimde şu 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 ilaçlar aşırı derece kullanıldığı için. E, bakalım şu anda e, üroloji polikliniğinde gelen hastaların yani yüzde ellisi mutlaka bir ağrıyla gelir. Hatta yüzde sekseni diyebilirim ağrıyla geliyor. Bunlara da ağrı kesici yazmazsanız, özellikle antiinflamatuar analjezik yazmazsanız neredeyse tartışarak çıkıyorlar. Yani bu konuların irdelenmesi lazım. Yani biz bile bile insanları sürekli analjezik kullanarak böbrek yetmezliğine sevk etmiş oluyoruz. Ee, bu konuda önce kendimiz çok bilinçli olmamız lazım ve kurumsal bir bilinç geliştirmemiz gerekiyor. Tıp eğitiminde de mutlaka buna ağırlık verilmesi lazım. Ee, öğrenci arkadaşlar da bu farkındalığın ben yeterince olmadığını görüyorum. Müfredata konması gerekiyor. Kusura bakmayın, e, biraz fazla konuştum ama e, hocamız bize söz verince e, bu konuları vurgulamak herhalde hepimizin görevi diye düşünüyorum. E, kongremiz çok güzel geçiyor. Herkese teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim hocam. İyi akşamlar.
Biraz önce bahsetti. Ee, özellikle üroloji e, pratiğimizde non-steroid antiinflamatuarları çok fazla kullanıyoruz. Bizim bununla ilgili bir hayvan deneyimiz var. E, kronik kullanımda, on beş gün üzerinde kullanımda böbreklerde kalıcı hasar.
Ayrıyeten kemiklerde de e, kalıcı hasarın oluşturduğunu biliyoruz. Yani kullanmamak değil ama kısa süreli e, kullanıp hastaların bunu devam etmemesini sağlamamız çok e, önemli. O açıdan e, tamam kullanacağız ilaçları ama belirli dozlarda, belirli sürelerde. O yüzden akılcı ilaç kullanımı çok önemli bu konuda.
Eda, senin pratik yorumun ne? Yani böyle hani bitireyim gideyim diye düşünme. Bunlar çok değerli.
Yok.
Emek verdin, çalıştın. İnsanlar burada. E, senin hem bu konuyu okudun, çalıştın, hem de hem Gazi mezunusun, hem e, şeyde çalışıyorsun devlette. Ne görüyorsun? Yani okuduklarında nasıl tecrübeni bağdaştırdın?
Ee, yok, e, ben zaten e, bu akılcı olmayan ilaç kullanım şekillerinden mesela bir başkasının ilacını başkasının kullanması, e, aynı anda çoklu ilaç kullanımı. Bizde mesela alfa blokörlerden birkaç tane aynı anda kullanan çok hasta görüyorum. Birkaç kez rapor çıkmış, hepsini kullanıyor hasta. Sabah bunu alıyorum, akşam bunu alıyorum diyor. Ya da e, bizim e, antikolinerjiklerin hepsine rapor olan hastalar var. E, bir şekilde hani onların da bence bir e, kontrole tabi tutulması lazım. E, orada da çok fazla bir sarfiyat olduğunu düşünüyorum. Onun harici bu ek gıda ürünleri şu an çok e, gündemde. Herkes çok fazla gereksiz bir şekilde vitamin alıyor. E, çoğu Sağlık Bakanlığı onaylı değil. E, bence onlara da bir yine düzenleme getirmesi lazım. Benim düşüncelerim böyle.
Hocam lütfen, yani siz çok değerlisiniz. İşin içindesiniz, buyurun.
Buradan heh, teşekkür ederim. Ee, şimdi aklıma son bir şey geldi. Önemli olduğu için e, bunu da vurgulamak istedim. Ee, bizim öncelikle üniversitelerimizde yine eğitim araştırmalardan başlamak üzere e, devlet hastanelerinde, hatta özel hastanelerde mutlaka klinik eczacılık uygulaması olmalı. Yani demin e, Eda Hanım'ın bahsettiği gibi, şimdi biz hastaya kendi ilaçlarımızı veriyoruz. İşte kardiyolog kendi ilaçlarını veriyor. Herkes bir bakıyorsunuz hastada bir çuval ilaç. Hangi ilaçları aynı anda aldığını ve bunlar arasında hangilerinin nasıl etkileştiğini ben bilmiyorum. Yani belki içinizde farmakolojik bilgisi çok geniş olanlar vardır. Ama zannediyorum hekimlerin bu konuda hepsini bilmesi de mümkün değil. O yüzden imkanı olan hastanelerde, hatta imkanlarımızı zorlayarak mutlaka klinik eczacılık uygulamasını başlatılması lazım. Yani doktorun e, özellikle kronik hastaları periyodik olarak belli aralıklarla klinik eczacı polikliniğinde değerlendirilmesi lazım. Yatan tüm kronik hastaların da klinik eczacılar tarafından periyodik olarak vizitlerinin yapılması ve bunların değerlendirilerek e, hekimlerle istişare edilerek ilaçlarının optimize edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkürler.
Şimdi klinik eczacılıkla ilgili ciddi çalışmaları Eczacılar Birliği yaptı ve çok fazla eczacı yetiştirildi. Fakat e, bu bir devlet politikası. E, bununla ilgili kadrolar açılmadı. İstihdamla ilgili sıkıntılar oldu. E, nereden biliyorum? Benim çok yakın bir arkadaşım Eczacılar Birliği Genel Sekreteriydi. E, çok uğraştıklarını biliyorum. Klinik eczacılar yanında klinik farmakologların daha çok bununla ilgili e, yetişmiş farmakologların da kurumlarda çalışmasında fayda var. Tıp fakültelerinde akılcı ilaç kullanımı yaygın bir şekilde staj olarak veriliyor. E, bununla ilgili ciddi eğitimler var. E, fakat e, ülkenin dinamikleri, e, birçok başka faktör buna engel oluyor. E, hala Türkiye'de birinci, ikinci, üçüncü basamak sağlık hizmetlerinde insanlar direkt üçüncü basamağa gidebiliyorlar. Yurt dışında e, aile hekimliğinin olduğu bir yerde aile hekiminin onay vermeden e, herhangi bir hastaya e, bypass dahi yapılamıyor. Bu sistemi kurduğunuz anda bunu işletmeniz gerekiyor ki bu iş yürüsün. Bununla ilgili hekim ayağı aslında bunun e, en güçlü ayağı, en bilgili ayağı ama e, öyle bir desteksiz, öyle bir savunmasız ortamda yaşıyoruz ki hasta işte en büyük problemler e, bu ilacı yazmadı diye e, hekimlerin darp edildiği, başka sıkıntıları yaşadığı ortamları da yaşıyoruz. Tabii burada dediğim gibi hekimler bu konuda en bilgili, en eğitimli. Yeni yetişen tıp fakültesi öğrencileri de akılcı ilaç kullanımı ve bununla ilgili neler yapmaları gerektiğini biliyorlar. Nereden biliyorum? Ee, bizde yeteri kadar farmakolog olmadığı için, e, yani var belki on tane, yirmi tane ama az grup öğrenciyle bir hafta boyunca akılcı ilaç kullanımını çalışıyoruz beraber. Nasıl yapmaları gerektiğini, onun standartları var. Ee, bizim Mesut abinin abisi de farmakolog, o da yoğun bu şekilde, bir şekilde bununla çalışıyor. Ama dediğim gibi sıkıntı hekim ayağında değil. Ee, hekim ayağında zaten bu ülkede sıkıntı yok. Sıkıntı başka ayaklarda, hepimiz biliyoruz.
Benim en çok dikkatimi çeken konulardan birisi de ortalıkta mesela infertilite vitaminler var. Ben ona her derde deva ilaçlar diyorum. Yani Sağlık Bakanlığı'ndan bir ilacın çıkıp onay alma süreci çok ciddi bir süreç. Ama bir bakıyorsun Tarım Bakanlığı'ndan bir onay alınıyor. Ortalıkta herhalde bir altı yedi tane böyle içinde vitamin, vitamin, vitamin böyle, yani bunları bir düzen gelmesi gerekiyor gibi geliyor. Yani firmaların işine geliyor belki ama yani e, İlker de bir uğraştı bir dönem bir o işlerle de bana çok ters geliyor o iş.
Yani şimdi, şimdi geleneksel tıbbi ürün var, homeopatik ürünler var.
Bir de böyle Tarım Bakanlığı'ndan e, destek ürünleri var. Bunların hiç denetlemesi yok destek ürünlerinin. Yani geleneksel tıbbi ürün ya da işte bitkisel ürünler vesaire, bunun bir takım kriterleri var dünyada. Bunu en çok çalışan, bununla ilgili en çok üretim yapan Almanya. Çok ciddi standartları var. Almanya'ya gittiğiniz zaman normal ilaç dışında çok fazla ilaç görürsünüz.
Yani homeopati.
Ve bunların yan etkisi, etkisi vesaire yıllar içerisinde araştırılmış. Ee, bizde yani dediğin gibi abi, adam birisi geliyor, ben bir hocaya sordum diyor, biraz bundan koy, biraz bundan koy, biraz bundan koy diye ürün geliştiriliyor. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederim değerli katkılarınız için. İyi akşamlar.